Memurlar Haber kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Promosyon teklifleri yükselmeye başladı. yirmi altı bin T L hesaplara yatacak. Bankalar nedense İl Milli Eğitim Müdürlüklerine, ilçe Milli Eğitim Müdürlüklerine kasaları kapatırken diğer kurumlar açmaya devam ediyor. Yani bankaların bu ilçe Milli Eğitim Müdürlükleriyle ya da İl Milli Eğitim Müdürlükleriyle ne alamadıkları var, ne alamadıkları var bilmiyoruz. Genelde hep düşük veriyorlar İl Milli Eğitim Müdürlüklerine ve ilçe Milli Eğitim Müdürlüklerine. Bu kez de farklı bir kurumda promosyon imzalandı arkadaşlar. Promosyon ihalelerinde verilen teklifler son aylarda iştahları kabartmış durumda. Her ne kadar Ocak ayından sonra özellikle Milli Eğitim Müdürlüklerine verilen teklifler düşük kalsa da bazı kurumlarda yapılan ihaleler sonucunda personelleri mutlu edecek haberler de gelmeye başladı. Türk Silahlı Kuvvetleri'ne mensup personellerden geldi bir anlaşma haberi daha. üç yıl için yirmi altı bin T L hesaplara yatacak. Türkiye Vakıflar Bankası ile bir Ocak iki bin yirmi üç ile otuz bir Aralık iki bin yirmi beş tarihleri arasında uygulanacak protokol imzalandı. Yapılan promosyon anlaşmasına göre tek seferde önümüzdeki ay yirmi altı bin T L toplu promosyon ödemesi yapılacak. Promosyon ihalelerinde alınan sonuçlar beklentileri yükseltiliyor. iki bin yirmi üç yılında promosyon teklifleri ve yapılan açıklamalar giderek artmakta. Yapılan görüşmeler neticesinde personeller daha fazla ödeme miktarı sunmakta diyor haberde. Umuyoruz il ve ilçe milli eğitim müdürlüklerinde de böyle yirmi beş yirmi altı bin lirayı görürüz. Hep on yedi on altı bin lira, on sekiz bin lira civarı şu an Türkiye genelinde il ve ilçelerde İl Milli Eğitim Müdürlüklerine promosyon teklifleri geliyor. Çok düşük bunlar. Bu yaz hatırlarsınız emekli maaşı üç bin beş yüz ila beş bin T L civarıyken bankalar emeklilere sekiz ila on bin T L promosyon veriyorlardı. Şu an ilçe Milli Eğitim Müdürlüklerinde on iki ile on altı bin T L arası maaşlar olurken neredeyse bir maaşa eşdeğer promosyon vermeye başladı bankalar. Bütün kurumlarda kesenin ağzını açın, bankalara duyurulur. En azından şöyle bir yirmi beş bin T L'leri görelim artık. Türk Silahlı Kuvvetleri'ne yirmi altı bin beş yüz T L hayırlı uğurlu olsun. Önümüzdeki ay hesaplara tek seferde yatacak arkadaşlar.